Herkese yeniden merhabalar. Eğer son birkaç günde yemeği biraz fazla kaçırdıysanız ya da yakınlarda özel bir güne davetliyseniz ve göbeğinizi nasıl bir günde eritebileceğinizi düşünüyorsanız videoyu izlemeye devam edin derim. Bu videomda size kendi yaşadığım zorluklardan, kilo verme sürecimden, hala da yaşıyor olduğum bazı zorluklardan bahsedeceğim. Bu videoda öyle bir diyet listesi tabii ki vermeyeceğim çünkü bu kişiden kişiye göre değişen bir şey ve insanların uzman olmadan yapmaması gereken bir şey. Uzmanlaşmadan bir diyet listesi vermesini hiç doğru bulmuyorum. Bu videonun sonlarında size sadece vücudunuzdaki ödemi atabileceğiniz, bu genellikle bende iki kilo olarak seyrediyor. Genelde arkadaşlarıma da denettiğimde bu yönde sonuçlar aldılar. Bunu size göstereceğim. Herhangi bir diyet listesi falan beklemeyin, öncelikle onu söyleyeyim. Kendi tecrübelerimden bahsedeyim biraz size. Lise döneminde ben yüz sekiz kiloydum. Şu anda altmış altı kiloya düştüm. Tabii ki bu birdenbire olmadı. Bu seneler içerisinde oldu. kırk küsür kilo verdim. Ergenlik döneminizde veya çocukluk döneminizde kilo alıp verdiğinizi anlamıyorsunuz. Daha doğrusu buna pek önem göstermiyorsunuz. Çevrenizdeki insanlar size söylediğinde de pek umursamıyorsunuz. Daha doğrusu bende bu böyle oldu. İnsanlar bana kilo aldın, biraz kilo ver dediği zaman onlara çok sinirlenip küserdim. Bu tabii çocukluk dönemimdeydi. Ben hayatım boyunca kilo meselesiyle uğraşmış bir insanım. Hala da uğraşmaya devam ediyorum. Kendimi hala çok zayıf görmüyorum bu arada. Evet, gelelim nasıl kilo verdiğime. Size benim yapmış olduğum bazı hatalardan bahsedeceğim ve bunları yapmamanızı diliyorum, istiyorum. <laughs> Şimdi öncelikle şimdiki aklım olsaydı mutlaka bir diyetisyene giderdim ve sporla birlikte destekleyerek verme sürecimi hızlandırırdım ve devam ettirirdim. Ancak ben öyle bir şey yapmadım. O dönemde diyetisyene para vermenin biraz saçma olduğunu düşünüyordum ama şu an öyle tabii ki düşünmüyorum. Benim şansım şuydu. Ailemde bir kişi bu işlerle birazcık ilgilenen bir insandı. Spor antrenörüydü ve çalıştığı yerde bana bu listeyi hazırlayabilecek biri vardı. Ancak ben bu listeyi hazırlayan kişinin yanına gidip görüşmedim. Bana sadece kilomu, boyumu ve yaşımı sorarak uzaktan bir liste hazırladı ve ben bu listeyi tam iki sene boyunca devam ettirdim. Bu liste işe yaradı mı? Yaradı, evet. Ama şöyle bir nokta var. Liste tek tip bir listeydi. Yani örnek verecek olursak sabah işte dört zeytin diyorsa ben iki sene boyunca her sabah dört zeytin yedim. Ya da öğle yemeğinde tavuk diyorsa ben iki sene boyunca her gün tavuk yedim. Ve bu çok kötü bir şey. Şu anda ben haşlanmış tavuk yiyemiyorum, bakamıyorum, <laughs> aynı ortamda bulunmak dahi istemiyorum. Diyet aslında böyle bir şey değil. Kendinizi aşırı kısıtlamaya yönelik, her gün aynı şeyi yiyeceksin, bu kaloriyle bunu yiyemezsin gibi bir kısıtlamaya girmemeniz lazım. Televizyonlarda izliyoruz. Benim kadar kilo veren insanların vücudundaki sarkmaları, vücudunda olan olumsuz değişimleri izliyoruz. Bende böyle bir şey olmadı ama herkes bu kadar şanslı olmayabilir. O yüzden lütfen sporla destekleyin. Bunu zaten bir yaşam tarzı haline getirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki o zamanlar, o yaşlarımda bunu algılayabilmiş bir insan değildim. O yüzden bu yaptığım yanlışlardan bir tanesiydi. Lütfen bunu yapmayın. Sporsuz diyet olmuyor. Bu arada bir diyetisyene görünmenin, bir diyetisyen kontrolünde diyet yapmanın önemli olduğunu düşünmemin en büyük sebebi şu. Benim hala ara ara gelen yeme krizlerim var. Dediğim gibi ben hayatım boyunca diyet yapmak zorunda olan bir insan oldum. Ara ara gelen yeme krizlerinden dolayı bir haftada kilo verdiysem bir öğünde onu komple geri alabiliyorum. Yani diyet yapmak çok zor ama kilo almak o kadar basit bir şey ki aslında. O zaman bile bunu, yani kaçamak, kaçamak yaptığınızda bile bunu anlayabiliyorsunuz. Yeme krizlerine engel olmanın tek çıkar yolu şudur. Yanınızda bir insanın size destek olması. Yani siz diyet yaparken o evde kek, börek ve benzeri şeyler pişiyorsa ve insanlar sizin gözünüzün önünde onu yiyorsa siz kilo veremezsiniz. Size insanlar destek olmalı, aileniz destek olmalı. En azından bir kişi yediklerinizi denetlemeli çünkü kilo verme sürecinde aslında kendinizi de kandırıyorsunuz. Çok acıktım diyorsunuz, mutfağa gidip bir şey atıyorsunuz ağzınıza. Ama o kalorili bir şey olduğu için sizin kilo vermenizi yavaşlatıyor, durduruyor veya kilo almanızı sağlıyor. Benim o konudaki şansım da şuydu. Anneannem o dönem bizimle yaşıyordu ben lise dönemindeyken. Anneannem bütün evi diyete sokmuştu. Evde diyet yemeği harici hiçbir şey pişmiyordu. Çok aşırı yağsız yiyecekler. Evdeki herkesin kafasına vurdu. Yani bir şey istediği zaman dışarıdan asla bir şey yedirmezdi. Sadece bunu benim için yaptı. <sighs> Gözlerim doldu. Bunu benim için yaptı çünkü benim sağlığımdan endişe duyuyordu. Kaç yaşında oluyoruz lisede ya? Düşünsenize on beş on altı yaşlarında bir genç kızın yüz sekiz kilo olduğunu. Boyum çok uzun değildi. Şu anda bir yetmiş dört boyundayım. Boyum o zamanlar çok uzun değildi. Onun için yani yürüyemiyordum <laughs> diyebilirim. Çok çok kötü bir durumdaydım. Bu videoda bu arada zayıflığı yüceltmek gibi bir gayem yok. Ee, her zaman şunu savunmuşumdur. İnsan kendini nasıl mutlu hissediyorsa, hangi kiloda mutlu hissediyorsa o kiloda olmalı. Ve ben şuna da çok karşıyım mesela. Ben şu anda da, e, yani bundan birkaç ay önce de çok zayıf bir insan değildim. yetmiş kiloydum. yetmiş kiloyken de istediğim her şeyi giyiyordum. Arkadaşlarım veya ailem ya bu sana biraz yakışmadı mı acaba dediği zaman ben bunun için de mutlu hissediyorum diyebiliyordum. Önemli olan aslında bu özgüveni yakalayabilmeniz.
Bu özgüveni yakaladığınızda hayatınızda mutlu olduğunuz dönemde oluyorsunuz. Yani bir insan yüz kiloyken de kendini çok iyi hissedebilir ama sağlığı açısından kötü olabilir. Sağlık açısından çok kötü bir durumda değilseniz ve kendinizi mutlu hissediyorsanız kilo vermek zorunda hissetmeyin kendinizi. Çünkü ben her bedenin çok güzel olduğuna inanan bir insanım. Biraz size yeme ataklarımdan bahsedeyim. Bu lise döneminde yaptığım diyette de ben çok yeme atağı geçirdim. Çünkü çok büyük bir mideyi küçültmeye çalışıyorsunuz öncelikle. Bu çok zor bir şey. Birinin size destek olması, sürekli sizi takip etmesi çok önemli bir şey, evet. Ama sizin öncelikle bunu kendinize de itiraf edebiliyor olmanız gerekiyor. Örneğin ben ayakta yemeyi çok seven bir insanım. Sofradan kalkarım, az yedim diye düşünürüm. Sonra mutfağa giderim, kimse görmeden tabii ki. Tencerenin içinden mutlaka yerim. Yani bu obezlik dönemimden kalma bir içgüdü diyebilirim. Bunu yapmamaya başladığınız zaman zaten otomatik olarak fazla kalori almamış oluyorsunuz. Günlük yediğiniz şeyler kontrol altında oluyor ve siz kilo vermeye başlıyorsunuz. Asıl kaçamaklardan kurtarmamız lazım kendimizi. Ama bu şu demek değil. Canım hamburger istiyor. Hamburger yiyemem çünkü birkaç ay boyunca diyette olmam lazım. Bu değil. Kaçamak günleri yapın tabii ki kendinize. Zaten herkesin bildiği bu cheat meal dediği kaçamak öğünleri. Bunları yapmazsak diyetimizin sürdürülebilirliği çok azalıyor. Bu arada ben bu kaçamakları hala yapmaya devam ediyorum. Videonun başında söyledim ya, hala yaşamakta olduğum zorluklar diye. İşte bu kaçamak diyette sizi zorlayan şeyler. Çünkü canınız sürekli bir şey çekiyor. Mideniz bulanıyor yedikten sonra, diyorsunuz ki ben bunu neden yedim? Şu an bunu yememiş olmam gerekiyordu. Bir suçluluk duygusu hissediyorsunuz. Diyorsunuz ki tamam, ertesi gün olsun ve diyete devam edeceğim. Bu sefer daha sıkı bir şekilde yapacağım. Ama öyle olmuyor. Ertesi gün canınız çikolata istiyor. O yüzden diyet yapsanız bile her şeyden azar azar kendinizi çok fazla sıkmadan yemenizi öneriyorum. Ben bunu yapmadığım için o dönemde sürekli sürekli haşlanmış tavuklar, işte salatalar, yağsız tabii ki yağsız salatalar falan yediğim için kendimi bir süre sıkmış bulundum ve o süreç geçtikten sonra, ha tamam ben şu an iyiyim, güzel bir kilodayım dedikten sonra, ki bu güzel kiloda yetmiş beş yetmiş sekiz, yetmiş beş yetmiş sekiz arasında giden bir kiloydu. Hiç iyi bir kilo değildi benim yine boyum için. Boyum yine çok uzun değildi çünkü sonradan ben, benim boyum uzadı. O dönem kendimi kandırdığım bir dönemdi diyelim. Yani diyete devam etmem gerekiyordu ama kendimi uzunca bir süre sıktığım için Canım o iki sene boyunca yiyemediğim her şeyden istemeye başladı ve ben kilo alma sürecine geldim. Aslında ben o lise döneminden beri, şu an yirmi dört yaşındayım. on beş on altı yaşlarından beri sürekli ara ara diyet yapan, ara ara bozan bir insanım. Ama kilo vermek dediğim gibi çok zor bir şey olduğu için ve kilo almak da gerçekten çok kolay olduğu için, bizim gibi bünyeye sahip insanlar için söylüyorum bunu. Bir tane arkadaşım var, şimdi bana kızmasın, o kilo alamıyor mesela ne kadar yemek yese de. Ee, bizim gibi bünyeye sahip olan insanlar için söylüyorum. Kilo almak bizim için çok kolay. Bir öğünle kilo alabiliyorsunuz. Bu çok basit bir şey. Benim için atıyorum. Çok basit bir şey. Ben bir gün pizza yediysem eğer bir ay boyunca kilo veremiyorum <laughs> arkadaşlar. Çok saçma ama veremiyorum. Metabolizmayla da alakalı bir şey. Kişinin, kişinin bütün sahip olduğu faktörlerle alakalı bir şey aslında kilo alıp verme süreci. Ben bu e, iki seneyi atlattıktan sonra bu yaşıma gelene kadar gerek seksen kiloya geri çıktım, gerek altmış kilolu, altmış sekiz kiloya geri geldim. altmış sekiz benim en düşük gördüğüm kiloydu ta ki şu ana kadar. Şu anda altmış altı kiloyum. Videonun sonunda size bahsedeceğim o detoksu yaptım dün ve iki kilo net bir şekilde verdim. Zaten ben ne zaman bu kadar kaçamak yapsam, e, bu detoksu mutlaka uyguluyorum. Net bir şekilde iki kilo veriyorum. Çevremdeki arkadaşlarım da aynı şekilde net iki kilo gibi bir şey veriyorlar. Şok diyetlerden falan değil. Bunu öyle görmeyin. Bu bir ödem atma kürü. Vücudunuzda biriken fazla suyu atmanızı sağlıyor. Göbeğinizin biraz daha düz olmasını sağlıyor. Dün mesela ben altmış sekiz buçuk kiloydum. Bugün sabah kalktığımda altmış altı buçuk olarak uyandım. Bu bu arada kalıcı bir şey. Çünkü şok diyet gibi düşünmeyin dedim ya. Şok diyetler verdiğinizden daha fazlasını almanızı sağlıyor genellikle. Ama ben bu kürü ne zaman yapsam net iki kilo veriyorum ve ödemi attığım için o ödemi bir daha vücuda toplayana kadar, yani tekrar çok yağlı, çok kalorili şeyler yiyene kadar, işte bu regl dönemine gelene kadar olan süreçte hiçbir şekilde benim karnım tekrar şişmiyor veya o iki kiloyu geri almıyorum. O yüzden aslında sizin karşınıza geçip rahat rahat bunu anlatabiliyorum. Yaklaşık bir senedir ben ne zaman bu kadar kaçamak yapsam, ne kadar fazla yemek yesem bu kürü uyguladım ve işime yaradı. Bu arada ben bu son birkaç günde yine abarttım. Kaçamak öğünü değil, kaçamak günleri yaptım kendime. Çünkü benim her zaman başımda birinin beni denetliyor olması gerekiyor. Bilmiyorum o dönemden kalan bir alışkanlık mı ama beni denetleyip bana işte şu, bana çok kalorili bir şey yediğim zaman kafamı vurup ya sen bunu nasıl yersin, diyettesin falan diyecek bir insana ihtiyacım var. Zaten o yüzden size de diyetisyene görünün diyorum. Ama eğer ki evinizde veya işte arkadaş çevrenizde bunu yapabilecek bir insan varsa, diyet arkadaşınız varsa, e, Bu sizin için çok daha kolay olacaktır. Ama yine de bir liste almak için diyetisyene görünmenizi öneriyorum. Şimdi ben şu anda nasıl bir yaşam düzenindeyim ondan bahsedeyim size. Şu anda ben aralıklı orucu duydum ve buna başladım. Bunu ne zamandır yapıyorum? Tam üç aydır yapıyorum ben bu aralıklı orucu. Aralıklı oruç nedir? Öncelikle ondan biraz bahsedeyim size. Aralıklı oruç günün belli bir saatinde yemek yemeyi ve günün kalan saatlerinde oruç tutmayı kapsayan, oruç tutmaktan kastımız tabii ki o kalan sürenin içerisinde yemek yemediğiniz sürenin içerisinde kalorisiz içeceklerin tüketilebildiği, suyun içilebildiği bir oruçtan bahsediyoruz. Bu insandan insana göre yine değişiklik gösteren bir şey. Göbeğinizin şekline, vücudunuzun şekline ve sizin nasıl bir kilo verme sürecini istediğinize göre değişkenlik gösteren bir diyet. Buna bir diyet demek de yanlış aslında benim için. Ee, ben dedim niye yanlış diyorum ki sonra. Bunu bir yaşam biçimi haline getirmeniz lazım. Bu aslında bir yaşam biçimi olmalı. Neden? Çünkü bu sizin başınızda eğer biri yoksa, bak en önemli noktası burası zaten. Başınızda biri yoksa kendinize saat belirlediğiniz için o saatin dışında yemek yemek istemiyorsunuz. Yani benim düzenim şu anda saat on bir ile beş arasında yemek yemek. beşten sonra acıkmıyor muyum? Evet, acıkıyorum. Ama yememeye çalışıyorum ve kendimi buna ikna etmem çok kolaylaşıyor. Kendimi şöyle ikna ediyorum. Sen şu anda yiyemezsin çünkü yemek yeme saatlerinin dışındasın. Yemek yeme saatlerinin içindeyken yeterince yemeğini yedin ve bir daha yemek yiyebilmek için ertesi günü beklemen lazım diye kendimi ikna ediyorum. Buna bir mucize olarak bakmamak gerekiyor. Çünkü belli saatler içerisinde yiyorsunuz evet, ama belli bir kalorinin üzerine yine çıkmamanız lazım. Bazı üstünlükleri var. İnsanların kolesterol, kan basıncı ve insülin direncini normal seviyelere taşıdığı görülüyor. Ama aralıklı orucun diğer diyet yöntemlerine kıyasla daha fazla, daha hızlı kilo verdirdiği gibi bir araştırma henüz yapılmadı. Ancak bunun için yine çok güzel araştırma yapmanız lazım. Kulaktan dolma bilgilerle herhangi bir diyete başlamamanız lazım. Çünkü bu aralıklı oruç denilen yöntemi bile herkesin yapmaması öneriliyor. Örneğin diyabet ve tansiyon hastaları, emziren anneler ya da hamilelerin bu yöntemi uygulamaması gerektiği öneriliyor. Vücudunuz eğer ki kilo koruma sürecine geçtiyse de bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Örneğin dediğim gibi ben aylarca diyet yapmama rağmen, hatta üstüne spor yapmama rağmen altmış dokuz yetmiş kilo arası hep gidip geldim. Hiç kilo veremedim ve artık sinirim bozulmaya başladığında ben bu yöntemi keşfettim. Yaklaşık dediğim gibi üç ay önce ve bu yöntemi uygulamaya başladıktan sonra kilo vermeye de başladım. Şimdi kendi sürecimden yeterince bahsettim. Nasıl kilo verdiğimi size anlattım. Gelin sizi mutfağa götüreyim. Detox tarifini göstereyim. Nasıl yapacağız? İçinde neler var? Bu arada bunları aşağıda açıklama kısmına da yazacağım. İçine ne koymanız lazım, nasıl hazırlayıp nasıl tüketmeniz lazım diye. Oradan da ulaşabilirsiniz. Hadi sizi mutfağa götüreyim. Önce malzemeleri göstereyim size. Maydanoza ihtiyacınız var. Bir buçuk tane limon yeterli olacak. Yine bir buçuk tane salatalık ve zaten bunlar paket şeklinde satılıyor. Bir tane kereviz almanız gerekiyor. Normalde bunun içine zencefil de koymamız gerekiyor. Şu taze küçük zencefillerden olması lazım. Ama bir tane almıştım. Nereye koyduğumu bilmiyorum. Zaten o kadar pahalı ki şu kadarcık bir şey almıştım. Yani küpemi kaybetmişim veya zencefilimi kaybetmişim. Aynı şey gibi bir şey oldu. Koymayacağım. Siz lütfen koyun çünkü yağ yakımına yardımcı oluyor zencefil. Biraz gerginim bulamadığım için. <laughs> Neyse. Şimdi ben bunları yıkadım, temizledim, geldim. Size bir bardağın içinde ne var onu göstereceğim. Bu kerevizi, aldığınız kerevizi saplarından ayırın. Çok ayırmanıza gerek yok, pek önemli değil. Bir salatalığın yarısı kabuklarıyla yıkadık. Bir tane limonu böyle kabuklarından ayırdım. Bir de şöyle bir tutam kadar maydanoz. Bu bizim bir tane bardağımızın içine girecek malzemeler. Bunları aldım. Annemin artık beni sal diye bağıran blenderının içine yerleştiriyorum. Hiç bölmenize gerek yok. <laughs> Direkt atabilirsiniz. Şimdi dedim ya size zencefil de koyun diye. Zencefil koyacaksanız eğer bir diş sarımsak kadar koymanız yeterli olacak. Şimdi tekrar salondan merhaba. Ben bu dün çektiğim videoları aslında yükledim size. Dün de vloglamak istemiştim ama başaramadım. Bütün videolarım silindi. Yeni YouTuber olmak bunu mu gerektiriyor? Bilmiyorum. Sürekli videolarımı siliyorum. Sonra kendime sinirleniyorum. Şimdi bunu en son blender'a atarkenki videoyu kurtarabilmişim. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Blender'da onu böyle su haline, püre haline gelene kadar çekiyorsunuz. Ondan sonra onu böyle mıncıra mıncıra sıkmanız lazım. Bütün posasındaki suyu çıkarıyorsunuz. Size verdiğim o bir tabakta görünen her şeyi sıktığınızda zaten sadece bir bardaklık bir su çıkacaktır. Onu bir öğün olarak düşünüp içebilirsiniz. Kamerayı kapattıktan sonra dün ben bütün öğünlerimi hazırladım. Sabahtan bütün öğünlerinizi hazırlayın. Çok pratik bir şekilde dolaba atın. Öğün saatiniz geldiğinde direkt çıkarıp içebilirsiniz.
Evde olmadığınız zamanlarda da bunu yapabilirsiniz. Ben iş yerinde de çoğu kez yaptım bunu. Direkt böyle termosunuza koyup gidip istediğiniz her yerde içebilirsiniz. Hiç bu arada tansiyonum düşer diye düşünmeyin. Öyle bir tarif değil bu. Sizi tok tutuyor, enerjik tutuyor. Hatta ben dün sabah sporumu da yaptım. Bir buçuk saat spor yaptım. Üstüne bunu yaptım. Ha, evdeydim, orası başka ama bana güvenin, yani tansiyonunuz falan düşmeyecektir. Bu gerçekten tok tutan bir tarif. Bunun dışında eğer bunu denerseniz lütfen yorumlarda bana yazın. Nasıl sonuç aldınız, ne kadar kilo verdiniz? Bunları duymak için sabırsızlanıyorum. Umarım bu tarifi denersiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bana destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.